Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kuzenimle beraber abi Mad City söyleyeceğiz ama maalesef kuzenim yanında değil. O da yapacağını biliyor. Abi bugün bak Mad City abi, Mad City biliyorsunuz ki Roblox'ta böyle banka var, kuyumcu var. Her böyle bir de polisler var, kahramanlar var ama benim kuzenim polis olacak abi. Yani anladığınız üzere yani mesela Crow bankayı soyabilir mi? Mesela bura banka arkadaşlar. Bir de kuyumcu var sağ tarafta biliyorsunuz ama orada az var. Kuzenim biraz gidecek arkadaşlar. Oğlum oyun sesi. Heh. Kuzenim gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz bekleyecek. Çünkü biraz sürem var. Yani Crow soyabilir mi diye soruyorsanız İçeri girdim abi. Abi şu an içeri girdim. Bana bakıyor şu an. Arkadaşlar sadece Crow. Bak arkadaşlar bunlar para. Abi para. Bence bankayı soyarız ya. Geliyor lan. Geliyor. Ah! Geliyor artık. Adam beni dövecek şimdi. Aha. Aha geliyordur kesin. Abi. <laughs> Bunu ölmüş olamaz. Crow başarılı arkadaşlar. Başka savaşçılar seçelim. Sizce arkadaşlar Amber bankayı soyabilir mi? Bence soyar ya. Bence soyar. Amber'ın canı iyi. Kuzenim artık gaza ölme ama. Anasını. Gaza da ölmezsin be Rıza baba. Orada bekle lan. Arkadaşlar sakın şu yoldan seçmeyin, gazı seçin. Niye? Çünkü abi orayı seçin ya. Benim kaldı ama. Arkadaşlar siz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki bununla bir sürü 3 tane video var. Çalıda saklandık arkadaşlarımızla. Sonra kuzenimle karakterlerle yükle kavga ettik. Arkadaşlar o videoyu izlemediyseniz profilime girin, kanalım profiline izleyebilirsiniz böyle videolar için. Böyle video daha fazla gelmesi için abi. Lan tamam tamam arkadaşız lan. Şimdi korkuyor ya. Şu an korkuyor ya. Oğlum dönüyor işte. 600 700 maşallah yani ya. Abi benim bankadan çıkmam gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki de Medkit'i tabii ki de lazerler var ama o kadar değil yani Brawl Stars. Yani yine de o kadar kaçmaya çalışıyoruz. Kaçtık. Kaçtık. Kuyumcuya gidelim mi? Abi şimdi kuyumcu gaz olmuştur arkadaşlar. Kuzenimle bir saniye bir arkadaş olalım abi.
Sıkma sıkma. Arkadaşız. Gel oğlum. Polis he. Vallahi polis. Gördüğünüz gibi bakın kuyumcu burada. Kuyumcunun da parkuru var. Ama kuyumcu biraz sağ köşede olduğu için arkadaşlar ben şöyle bir şey düşünüyorum. Kuyumcunun yerini biraz daha buralara alacağım. Bak bizim şu an durduğumuz yer var ya, buralara alacağım. Çünkü kuyumcuya çok erken gaz geliyor. Bir de biraz daha yük ekleyeceğim. Niye? Çünkü abi yükü az. 3 tane yük yetmiyor işte kuyumcu. Bu yüzden herkes bankaya gidiyor. Yeni bir banka yeri daha yapacağım. Şimdi oğlum adama bir bak. Bir tane vurayım adama. Dur canı dolsun. Bak. Bir tane vursun bile. 3 tane vursam adama. Bak. Maşallah yani. Adamı neredeyse öldürüyor abi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öldüreceğiz tabii ki de, alan küçüldü. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber haritayı düzelteceğiz. Sizlerle düzeltmeyi düşünüyorum. Kuzenim bekler abi. <clears throat> Abi. Şimdi bankayı sileceğiz. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an şeyi sildik abi. Şimdi biraz daha getireceğiz abi. Şuraya bak. Bura güzel bu arada. Dur abi, yanlış yaptık arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar. Yani arada sırada buraya da gitsinler yani. Buraya da yük koyacağız tabii ki de. Yeni yerler yapacağımız için buradaki biraz yükü sileceğiz arkadaşlar. Ben videoyu durduruyorum. Ben yapacağım. Ve arkadaşlar yeni güncelleme arkadaşlar gördüğünüz gibi abicim. Abi yeni güncelleme dolayı biraz abicim şurayı biraz arkadaşlar yani yeni güncelleme dolayı buraya abi bar ekledik. Biliyorsunuz ki Mad City'de de var abi, bakın gördüğünüz gibi bu bizim bar. Bu bizim kuyumcu. Kuyumcu biraz daha kısa yer diğerlerine göre. Tabii ki de bir özellik ekledik. Peki kuyumcudan direkt şeye ışınlanabilirsiniz. Ve orada yükler var buralarda. Burada. Ama bak buradan buraya ışınlanabiliyorsunuz. Yani kuyumcudan bara yani çok güzel özellik ekledik. Bir de böyle oynayalım. Kuyumcuyu soyalım. Yani biraz Eğlencesini alın abi. Yeni güncellemeyi beğendiniz mi arkadaşlar? Yeni yani güncelleme yaptık haritaya. Böyle değildi arkadaşlar. Harita bir önceki kanalıma girip bir önceki videoya lan ya vurma lan. Bir önceki videoya girebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de elmasçı yeniledik biraz daha. Yani bakın şuradan. O <laughs> gitti bak mesela. Ben şu yükleri alıyorum abi. Bu polis zaten sonuçta. Birazdan gelir beni yakalar. Abicim şöyle. Bu güncelleme çok güzel olmuş. Arkadaşlar arka plandan sesler gelebilir, çok özür dileriz. Ama arkadaşlar bakın şimdi aldık abi. Direkt şeyden şeye geçeceğiz. Bara geçtik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya da buradan da gidip buradan parkurda yapabilirsiniz. Bunun şeylerini göstereyim arkadaşlar. Bu biraz daha farklı arkadaşlar. Buraya atıyor. Bir de bazıları bakın şuraya ateş ettiği bir yere doğru atıyor. Yani zehirli bulutlar arkadaşlar. Bakın mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle buraya atıyor. Haritayı nasıl buldunuz? Yani güncelledik sonuçta. Diğer yerden diğer yere geçebiliyoruz. Böyle daha yepyeni güncellemeler getireceğiz arkadaşlar. Şu an oyunumuz başladı. Polis şu an beni arıyor. Hoş, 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 git lan. Nasıl polis lan? Oy oy. Polis. Gel buraya diyor. Abi vallahi özür dilerim. Ama kardeşim bunu yapmak zorundaydım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Amber yapabildi ve güncelledik haritayı. Eski haritayı zaten gördünüz, bir oynadık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Squeak'le soyabilecek miyiz? Ve bakacağız arkadaşlar. Bence bu çok güzel oldu. Ama maalesef bankada yok ama belki yakında bankaya da ekleyebilirim. Bence bankaya gitmek mantıksız. Yani niye? Çünkü boşuna şey kaybı. Abi sen git oraya abim. Git yani. Abi ölüyorum. Ah. Buraya da atanlar var. Bura çok tehlikeli. Burada yavaşlıyoruz arkadaşlar. Bak bura çok tehlikeli. İşte burayı geçemiyorsun abi. Şimdi ben burayı nasıl geçeceğim? Çok tehlike. Of geçti bu abi. Şans eserine bak. Aha galiba gelmeye başlıyor polis bey. Gel gel ben kaçarım. Gelemez ki arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Bu arada şu an orası zehirli bulut olmuştur. Gelmesi biraz zor yani.
Kanka ne oldu, gelemiyor mu? Hadi güle güle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen elmasçıya geldik. Elmasçı biraz daha dar. Elmasçıyı belki yakında büyütebilirim. Şimdi benim buradan çıkmam gerekiyor. Yani sonuçta ışınlanmaya gitsem diğer tarafı seçim. Yani ay. Allah ölüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm paraları çaldık. Sadece bankadaki var ama bankayı soymak biraz zor işte. Bankayı da soymak isterdim ama Allah polis abi. Polis abi yapma abi. Polise tek atarım ki abi. Polis bana işlemez. Param var benim. Param olunca böyle önümde diz çöktürürüz arkadaşlar. Sıradaki savaşçımız Lu abi. Lu'yu yapacağız. Lu zaten çok şeker bir karakter. Hani yapabileceğiz galiba arkadaşlar. Yani yapabilir miyiz bilmiyorum. Şu an arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Lu'yla ben bankayı mı? Aa, ben bankayı söyleyeceğim bu sefer. İçimden geldi bak, içimden. Bankamız daha zor. Arkadaşlar en zor hangisi daha zor yani banka soyumunda yani bu mu daha zor yoksa diğer taraf mı, sağ taraf mı? Arkadaşlar maalesef artık bankanın yükleri azaldı. Çünkü abicim şu an neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi abi orası zehirli bulut olmuştur ya. Çok olmuş deli gibi yani. Ben dedim arkadaşlar çünkü bayağı bir uzun süre geçti. Telefon çaldığı için kurtuldum bari son bir canım. Abi bak canım da olsun öyle. Oha bankanı oğlum sen açabiliyorsan niye daha önceden açmadın? Oha Allah'ım süper özelliklerini değiştirmiş. Allah beni abi. No need up abi. Oğlum. Easy easy derler. Bu sefer ben polis olacağım arkadaşlar. Kuzenime söyledim. Bu sefer abicim ben polisim. Polis tabii ki de Colt, yani yakışıklı Colt kostüm arkadaşlar. Bakın kostümlerim böyle. Ama en güzeli bu arkadaşlar. Şimdi o gidecek. Tabii ki de başka savaşçısı yok. Kesin Edgar olur. Çünkü en sevdiği Edgar. 15 gün oyuna girerseniz destan seçebiliyorsunuz. Yani yeni başlayanlar için yeni. Yeni başlayanlar için 15 gün geçince Edgar veya Gris, kuzenim Edgar seçtiği için.
Oo güzel. Güzel. Bankayı soyuyor. Bu arada çok basit soyar çünkü aksesuar var. Bence çok basit soyar. Ben birazdan gideceğim arkadaşlar. Şu an birazdan alarm çalacak. Allah, alarm sesi geldi yani süre doldu. Ama onu nasıl döveceğim? Bankaya gitsem ben aksesuarımı seçmedim ya. Onun çıkmasını beklemem gerekiyor arkadaşlar. Bir dahakine yapmam gerekiyor. Yoksa ölüyorum zehirli gazdan. Onun ne yapıyor bu manyak? Işınlandı gitti. Manyak herif bu ya. Vallahi manyak. Oğlum ne yapıyor? Ha, vallahi bu beni yapar. Aksesuarım zaten. Abi ne yapıyor bu? Ben kaçıyorum abi. Vallahi bu beni dövecek yakında. Bu beni yakında dövecek vallahi. Polisim lan, polis korkar mı? Biz polisiz. Biz onu öldüreceğiz abi. Bizim amacımız onu öldürmek. Yani hırsızı. Nerede o gevşek? Oh, sen demek ki hırsızlık yaparsın öyle mi? İstirttirme oğlum. Mermi ama mermi doldurma şeyim var tabii ki de. O da iyi abi. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol abim. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin. Sakin. Sakin ol abi. Oyunu mu gitti onun? Ne yapıyor bu? Oyunu gitti herhalde. Ne oluyor anasını? Abi hareket yapıyor bak bak. Vallahi ben bunu döverim. Allah. Bak bana hareket çekmenin bedeli nedir biliyor musun sen? Kardeş. Kardiye. Hırsızı öyle biz yere çekeriz. Hadi başka karakteri seç. Zaten azıcık karakteri var. Sıradaki karakterin kardeş Icardi. Bu arada Beşiktaşlıyım. <laughs> Duymadım. Neyse. Abicim. Nereyi soyuyorsun? Abi ben aksesuar değiştirmeyi unuttum. Yine unuttum. Yemin ediyorum ya. Hatırlatın arkadaşlar. Bu ne ya? Unutuyorum. Bak bir de beni yavaşlatıyor. Utanması. Bak bir de beni yavaş. Valla arkadaşlar Daryl'ın kostümü normal şeydi, Daryl'ı 9 seviye çünkü biliyorsunuz ki 15 gün yeni başladığı için ödüller veriyor Brawl Stars. Bu kostüm tabii ki de bende yok çünkü ben eski oyunculardan olduğum için böyle şeyler bende yok arkadaşlar. Bak bir de bana şey yapıyor bak. Beni yavaşlatıyor. Oo, seviyorsun değil mi yavaşlatmayı? Nereye? Bak ben bunu döverim. Bunun yükü fazla olmadan ben bunu dövmem gerekiyor arkadaşlar. Yoksa o beni dövecek yakında. Bak gel. Kaçıyor. Aa valla. Bizimki yaman yaman valla. Sen bankaya nasıl gireceksin? Yani arkadaşlar soru soracağım. Şimdi bu nasıl girecek oraya? Dur ben bunu arkadaş olayım. Nasıl girecek?
Dostum sen nasıl gireceksin oğlum oraya? Bu arada girmesi için zehirli bulutlardan geçmesi gerekiyor. Gidiyor lan. Anasını. Giderse oha derim. Ama bayağı geldi bu arada. Lan bu arada adamın bir yükü daha olsaydı girecekti oraya. Evet abi, başka savaşçı. Başka savaşçı. Ne seçti? Jackie. Tamam. Sıkıntı yok abi. Bu arada Jackie ile bence abi en mantıklı şeye gitti ya sen. Elmasçıya gidiyor. Çünkü elmasçıya gitmek daha mantıklı. Hem iki yük alırsın sonra bankaya gidersin. Ama hızlı olması gerekiyor. Of, abi ben Jack'in hiç sevmediği yıldız gücü ya. Benim hiç sevmedim. Bak bir sonra vurduğu zaman etraftaki şey de hasar görüyor. Çok kötü işte. Bu arada soydu mu amını? Anasını. Bu arada soyamaz. Ben polisim, ben artık başladım abi görevime. Gelirse onu döverim. Abi ben polisim sonuçta. Bu da benim çantam. Tabii ki de para alıyorum, maaş. Yani o kadar. Bu arada artık bankaya girmesi zor. Çünkü bakın artık zehirli bulutlar geldi. Artık yani bankaya gitse çıkamaz. Hani girebilir ama çıkamaz. Nerede bu? Ha gidiyor. Naneyi yersin. Mal. Mal bu mal. Mal. <laughs> Bir daha deneyeceğim diyor. Bir şey olmuş. Tamam. Bir daha dene. Abi bana diyor ki hareket etme. Yerinde dur. Ben soyana kadar. Tamam, yerimde duracağım. Sanki çok soyacağım da. Tamam, ben yerimde duruyorum. Bir şey yapmayacağım sana, korkma. Korkmasın bu arada, ağlıyor çünkü arkadaşlar. Tamam, ben burada duruyorum. Allah şunları. Anasını. Abi ben nasıl polisim anasını satayım. Abi bu nasıl metkiti? Lan ne yapıyordur abi? Yerimde bekle dedi bana. İnşallah yapabiliyordur.
Nerede bu? Aha gidiyor. Au, au, bana da hasar veriyor. Oo, <laughs> kendim yiyorum da ya. Kardeş ben nane yedim ama orada. Ya ben yine aksesuar. Abi ben niye unutuyorum ya? Ora orta. Abi. Abi. <laughs> Abi ya hayır. Hayır ya. Gıcık oldum bu arada. Gıcık oldu. Şöyle bir. Ay şef. Gıcık. Gıcık. Ben senin gibi yok yaşayamam ben burada, ölürüm. Ah. Bu polisin hayatı. Oğlum sen nasıl yaparsın lan bunu? Ya neyse arkadaşlar, video sonra görüşürüz, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı. Senin intikamımı alacağım lan. Bak. Neyse hadi arkadaşlar, bebe.